Kardeşim var ya, yemin ediyorum şu Forza olayını çözemiyordum ya ben, oyunlara giremiyordum falan. Bir, bir şey neydi lan? Teredo bir şey I P V altı hatası mı bir şey veriyordu falan. Adam tık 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 bir şeyler yaptı. C M D, M M D oradan onu al, oradan bunu yapıştır. Pat. Macao anasını sikmişti. Bak ekip var, ekip var işte, anlatabiliyor muyum yani? Bak Vıtıcın Bey'in tam donanımlı ekibiyle birlikte bugün yani onun anasını siken de Macao'du, onu da söyleyeyim yani. Orası otuz iki bit yükletmiş her şeyi. <laughs> Kaç bit amına koyayım bilgisayar? <laughs> Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Kemal uzak dur bizden, biz mutluyuz bro. Oo, Semtu yetmişe bir. Dur şunu şuradan alayım, şunu şuradan. He, he, tamam. <laughs> Kıps. Ee, kırılacak bir tek kalbim vardı, onu da sen kırdın abim. Yalan söylüyorsun. Ben öyle bir şey yapmamışımdır büyük ihtimal. Bakalım neye kalbin kırıldı. Oğlum gidin sevgili mi yapıyorsunuz? Vallahi diyorum bak artık kimle kavga ediyorsanız gidin ona atın tribinizi ya. Ya bu chat'in olayı ne? Vallahi herkesi birleştireceğim, üleştireceğim bu saatten sonra ya. Vallahi diyorum şey programı yapacağım şurada. Evlilik programları falan oluyordu ya. Harbiden ya. Geliyor geliyor milletin sevgilisi yok, işi yok, gücü yok. Bana sarıyor geliyor bak herkes trip atıyor ya. Allah Allah. Ne olay ne? Abi o çocuk sen değilsin demiş ama.
İşte ben de o yüzden sordum. Niye olarak?
Bunu banla ya bunu. T mize bu T şey T-Rock grubundan mı? Bak. Bak. Doğru. Bu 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 kanalda yapılması gereken ee, son son olaydı bence. Gerçekten en son bu kanaldan beklenirdi. Ee, doğru söylemiş burada. Free mizaj çünkü. Aynen. Aynen öyle. Hashtag free mizaj. Ee, bir af yani bu, burada harbiden yanlış bir şey yaptıysam <clears throat> Enes bir D C gel de özür dilesene ya. Benim dilim ve egom varmıyor da. <clears throat> Enes'im bir, bir özür dilesene şu dünyanın yayında yapılan hatalarla şey.
Alo. Neyden abi?
Bir hata yapmışım da şimdi amına koyayım şeyim düşer, anladın mı hani popim mopim düşer, bir özür öyle gözükmeyelim yani hani.
Ha.
Ondan.
Kemal abinin çekilişi sürekli ertelediğinden dolayı özür dilerim arkadaşlar hepinizden.
Senin ben amına koyayım bak neyi hatırlattı şimdi durduk yere.
Hangisinden anlamadım. Hangi olaydan özür diliyorum?
Oğlum mizaj mizaj. Sen hangi olay? Başka hangi olay var? Piç say bakayım başka bir şey söyle.
<chuckles> Emin misin?
<laughs> Hayır tam söyleme. Dün bir arkadaşı banlamışız ya, bir de kaldır ya T mizaj mı bir şey chatten mi banladık?
Banlamadım. Yo yo banlamadım hiçbir yerde.
E banlamamışız oğlum bak hala mizacında görüyor musun işte? Hadi lan serbest lan bugün sana, hadi bakalım.
Ya şöyle ee, şöyle arkadaşlar, evimin aksesuar kısımlarını hallediyorum. Onu da zaten yükleniyor diye yine e, story'den. Oğlum siz kendiniz dediniz abi, eve dekor yaptığında da bir şey yaptığında da şunları paylaş amına koyayım. Görelim artık şöyle böyle diye. Ben de geldikçe ürünler şunlar bunlar alıp atıyorum, anladın mı yani? Allah Allah.
Abi biz dedik ki hepsini yaptıktan sonra vlog olarak at dedik. Sen hepsini bizim gözümüze sokuyorsun.
<laughs>
Yakınlaştırıyorsun, zoom yapıyorsun.
Tamam, hepsi o zaman bundan sonra o zaman paylaşmıyorum.
Yani
Hepsi bitince vlog olarak atarız YouTube'a. Öyle yapalım o zaman.
ne olur.
Sen bana ne mesaj attın? Okey.
Bunun için de bir ay sonra özür mü dileyeceğiz? Ona göre.
Aynen, bir ay sonra da özrünüzü bak bekliyorum yani, onu söyleyeyim.
Tamam.
Tamam, tamam öyle yapacağım. P S beş videosu gelecek arkadaşlar. Bekleyin bir millet bir çeksin bakalım ya. Herkes bir denesin, test etsin. Detaylı bir video geliyor. <laughs> Detaylı bir video geliyor, ondan dolayı rahatta kalın yani.
Harbi çok güzel oldu bu arada. Son kısmı kaldı, çekeceğiz onu da.
Ee, paylaşmazsan nasıl linçleyecek, abuk subuk şeylere para harcıyorsun diye.
İnşallah.
Ya Flying Dead, yemin ediyorum şu hayatta bir mallığım var. Bu da budur yani. Ulan onu da zaten hani hayata gelmişim, keyfe gider işte, yaşayayım, gideyim, eğleneyim, istediğimi de alayım falan. Yani en büyük zaafım budur. Hani birinin gerçekten böyle ulan bu geri zekalı ya falan diyebileceği bir şey harcamalarımla ilgili olabilir. E oğlum zaten düz, doğru dürüst. Yani la bir linç yiyoruz, haberlere çıkıyoruz yanlış anlaşılmadan dolayı. Yani şu hayattaki yediğim çoğu şeyler yanlış anlaşılma linçleri oldu. Farkında mısınız bilmiyorum. Onda da zaten normal bir linç olmadı. Direkt haberlere çıktım. Anneannem bile aradı, anladınız mı? Hani öyle bir modda oldu hepsi. E bu çıtır şeyleri de kendim serpeyim ya aralara. Allah Allah. Her dakika her dakika öyle şey olmaz ki yani.
Lazım.
Övül övül övül. Ne demiş Grip'in? Ee, vazge şey ama onu söyle.
Ee, vazgeçtim övülmekten. Vazgeçtim sövülmekten.
He, vazgeçtim övülmekten, vazgeçtim sövülmekten.
Heh.
He.
Heh.
He. Buna da kulağınıza küpe olsun.
Ben nasıl onu anladım grip sen dedikten sonra?
Buna da yalan söyleme ya. Bir şey yollamayacaktım bak, yalan söylemeyin. Abi Vales Anna Deniz Cideos'unu izle. Cideos'unu mu? <laughs> Sen önce bir yazmayı öğren o Cideo C ile V'yi yan yana ezberleyin oğlum şu klavye artık. Günleriniz, hayatınız bilgisayar başında geçiyor. Avrupa'da yaşayan, T R'de yaşayan. <laughs> Çok özür dilerim güldüğüm için ama gülerken de bir pıt böyle bir damla hani aktı inceden ya. <laughs> Yine meze olduk diyor. Hayır hayır, çıtır uykum var ondan dolayı sırf. Biraz.
Sistemimde sıvı soğutmayı kullanıyorum ve yayında da oyun oynarken de çok memnunum. Herhangi bir ısı problemi yaşatmıyor bana. Aksine gayet düşük değerlerde yayın yapabiliyorum. Ee, bu kasa da güzel görünüyor. Bakalım beraber inceleyeceğiz zaten.
Futbol kontenti.
Messi, encara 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 Messi.
Abi buyur.
Mükemmel bir atlayış.
üç bir almış.
İlk ne zaman milli oldun? Kaç yaşında?
Sen on beşte değil mi?
Ben on altı.
Ya baba bu nasıl bilgisayar tanıtımı? Ben sıkılmışım. <laughs>
Ferit abi arkadan senin götüne mi bakıyor yoksa bir şey mi olmuş orada?
Ferit Ayhan, Ferit ne yapıyor belli değil, anladın mı? O da niye öyle şey gibi olmuş lan? Sünnet şeyleri giydirdi. Giydin mi Enes sen sünnet tişörtü?
Olmadım ki.
<laughs> Sen daha olma. Oğlum o ileride sıkıntı olur.
Dışarı çıkmadım ki daha.
<laughs> Sen daha evden çıkmadın mı doğduğundan beri?
Yo, buraya taşındım direkt hiç beni buraya getirdiler arabayla. Ben bilmiyorum. Benim için bir değişiklik olmadı. İstanbul'a getirdiler. Dışarıda hava aynı. Yayla gibi.
Aynı sana Mersin gibi mi geliyor amına koyayım İstanbul?
Aynen. Sadece biraz soğuk. O da hallediyorum yani bir şekilde.
Ulan adamın da şansına Enes'im dedim. Seni dedim yarın bir alayım dedim evden. Bir gezelim bir güzel falan. İnternetim mi gitti lan? He yok tamam. Ee, bir dedim güzel gezelim falan filan dolaşırız ederiz falan, tamam mı? Ulan bir olaylar patladı. Az daha Twitch kapana kapanacak oldu amına koyayım. Çocukla ne yapacağını şaşır. Abi diyor ben diyor geldim ama diyor. <laughs> Harbiden diyorum, yemin ediyorum bak. Ne oldu mu? Nasıl ne oldu ya kanka, sen nerelerdesin ya? Neler oldu geçtiğimiz haftalarda? Bir genel bir düşün bakalım.
Kemal abi ban yedi kanka işte bir günlük.
He, bir günlük ban yedim onu.
Twitch'i kapatıyorlardı parayı çeviremiyoruz diye.
Bir günlük banla dönmez dediler bu devran artık. <laughs>
<laughs> Aynen.
Bu dediler bu gideri gittiği götürdüğün getirdiğini götürmüyor. Çağrı ban mı yedi? Nasıl yedi mi resmi olarak?
Dün yemedi daha diye biliyorum. Dün yayında meme göstermiş, video gitmiş.
Ha daha yemedi. Yemez o. Yeme, yemeyebilir. Uyarı uyarı yer ya Çağrı büyük ihtimal. Oğlum Çağrı nickini mi değiştirdi amına koyayım? Hype yazıyorum çıkmıyor. <laughs> Ya banlanmış oğlum.
Sinemasyon Sinemasyon denedin mi abi?
Sinemasyon mu yaptı geri?
Olabilir.
Oo banlanmış oğlum.
He, aynen.
Harbi banlanmış lan. Banlanmışsın kanki. Dur yazayım bir dakika Twitter.
O artık hype yazdığında direkt sen çıkıyorsun.
<clears throat> Nasıl lan, hype yazınca ben mi çıkıyorum bir de?
Çok iyi. <laughs> Evet, evet.
Ya sen nasıl bir algoritma yazdın bizim kanala amına koyayım ya. Ali yazınca falan da ben çıkıyorum başta.
Aa senin de gidiyor abi. Abone base'leri gitti chatte.
Bağlanmışsın kanki. Neydi lan bu dölün şeyi?
Aynı sinemalar.
Simge değil. Aynı sinemalar mı?
<clears throat> Bağlanmışsın kanki. Şuraya bir yarrak atın da ben de kardeşimle gideyim ya. <laughs> Gidelim iki üç gün bari bir kafa dinleyelim arkadaşlar. Ama yine de atmayın atmayın. Atmayın oğlum bak, gerçekten atmayın ha. Vallahi bir de şeyi soruşturma falan açılıyor ya bu ara. Bunlar da büyüdü ki kandırılmıyor artık. üç yıl önce kandırılır duruyordum amına koyayım. Hepsi büyüdü. Harbiden yemiş adam. Ne kaç gün yemiş? Dur bakayım bir.
Bakayım bir derken Twitch'in şeyine mi giriyorum paneline?
<laughs>
<laughs> Nasıl yani?
Dur bakayım bir ne olmuş bakalım bir.
Bir gün yemiş, bir gün yemiş.
Bir gün yemiş aynen. Tamam bir şey olmaz canım, bir gün kafa tatili ya adam. Dün yayın açtı değil mi zaten Çağrı? Dün açtı.
Evet zaten dün gösterdi. Dün gece.
He. Bir şey olmaz ya. Çağrı'nın uyarı alması lazım değil miydi ya? Önceden göstermiş miydi ki bir şey? Baba beni bir yere vermeyin vermeyin Kayısı. Allah Allah. Bak oğlum saçma sapan şey yapıyorsunuz sonra bak başınız yanacak, bir şey olacak ya. Şaka uğruna yemin ediyorum. yetmişe bir abi. <laughs> Rauf Baba yetmişe bir. Hoş geldin abi. Babiş.